Selam arkadaşlar. Biz bugün kırtasiyeye gidiyoruz. Elmira'nın ödevi için bir şey lazım. Onu almaya gidiyoruz.
Evet.
Okul nasıl geçti aşkım?
İyi. Ha bu, ha bu arada arkadaşlar B T T defterimin kalan yarısı da devam edecek.
E, konuş.
Yeni şeyler eklemeye devam ediyorum.
Onu söyledin ya zaten.
Daha sonra da çekmiş miydik?
Evet.
Ha, o zaman
Bir de part dört demiştin sen. Orada part dört değil, part üçü çekmedin daha. Part dörde ne zaman geçtin sen?
doğru. Arkadaşlar beş beş on dakika sonra part dördü çekebiliriz. Ama şey olabilir yani. Az olabilir. Çünkü daha çok fazla onun gibi sayfa yapmadım. Onu çünkü iki üç günde kesmiştim. Elimde çok fazla ağrıyordu. Üstüme de hava atar sanmıştım.
Biz kırtasiyeden ne alacaktık?
Unuttun mu?
Evet.
Bu çizgili A dört kağıdı gibi bir şey. Bilmiyorum.
Çizgili A dört kağıdı gibi bir şey.
Kağıdı. Evet. Ayağıma taş girdi.
Çizgili A dört kağıdı gibi bir şey dediğimizde sence bize verirler mi?
Bilmiyorum.
Adını tam öğrenseydik iyiydi.
Hatırlamıyorum. Evet. Çizgili A dört kağıdı işte. Bitti gitti. Hadi. Arkadaşlar biz şimdi kırtasiyeye varacağız. Şimdi annem videoyu durduracak. Kırtasiyeye geldiğimizde devam edeceğiz. Hatta durun arkadaşlar.
Kırtasiyenin içinde çekemeyiz anneciğim. Çok kalabalık oluyor.
Hatta durun arkadaşlar. Kırtasiyeye gidiyoruz. Part biri yaparız.
Hayır.
Ya.
Ben sevmiyorum kırtasiyelerin içlerini çekmeyi.
Aa.
Orada insanlar var.
Bakın arkadaşlar ne buldum. Hadi üfleyin.
Üfle bakalım. <laughs> Ya benim üstüme geldi. Üstüm başım oldu.
Aa, bu da uçacak.
Her yerimi batırdı.
Arkadaşlar bu arada bunlar bunun tohumları. Yani bunları havaya üflediğimiz anda bunlar yere düşüyor. Filizleniyorlar, sonra da büyüyorlar. Bunu, bunu ben de öğretmenimden öğrendim.
Kırtasiyeden çok ileri geldik biz ya. Daha gerideydi kırtasiye.
Nereye gidiyoruz biz anne?
Ara sokaktan gelelim dedik ama bu sefer de çok hızlı bir ilerleme yaptık galiba.
Bayağı uzaklaştık.
Neyse şuradan birazcık daha geri yürüdük mü? Orası.
Videomuz bitmek üzere mi?
İstiyorsan kapatabiliriz.
Hayır. Daha çok sürsün. Normal hatta hani normal bu şekilde tutuyor oluruz ya. Normal video çekseydik keşke.
Kenara geç.
Yeri oyun düştü.
Terledim.
Evet, bugün hava sıcak. Yazlıklara geçtik baksana.
Ben bir altındaki şortu.
Daha dün kalınları giyiyorduk.
Anne.
Evet, geldik sayılır anneciğim. Şimdi kapatalım.
Evet.
Orası çok kalabalık. Hadi görüşürüz de bakalım.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Öptüm. Bye bye.